Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Nehir Nazlı Yağcı. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu videomda yüz yirmi gün sonra alışverişe gidiyorum. Bugün Temmuz'un ilk günü ve ben de böyle farklı bir kombin yaptım. Elbisem neon sarı, bilekliğim neon sarı, choker kolyem neon sarı, tokam neon sarı. Şu anda telefonum annemde, e, telefon kılıfım neon sarı. Alışveriş merkezinde bir ayna bulursam oradan çekerim. Ve duvar kağıdımı da neon sarı yaptım. Gözlüğümün de bir kısmı neon sarı. Bu detayı da söylemek istedim. O zaman hadi hemen gidelim. Arkadaşlar şu an arabadayız ve yanımda kuzenim Sude de var. İkimizin de Instagram ve TikTok hesaplarını aşağıya açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda geldik. Tipim efsane. Yüzümden hiçbir şey gözükmüyor. Şey gibi oldu. Aa, Nazlı da kimmiş? Ben öyle birini tanımıyorum. Yani şuna bakar mısınız? Bir de gözlük de taktım daha rahat ederim diye ama hiç yüzüm gözükmüyor. Şu anda geldik. Böyle girişte bizim ateşimizi ölçtüler ve e, yani o kadar çok satmamış ki mağazalar, her yerde üç al iki öde ya da yüzde elli indirim var. Telefon kılıfım da bu şekilde. Arkadaşlar şu anda arabaya bindik. Hava gerçekten çok sıcak. Arabaya biner binmez dezenfektanımızı sıktık ve yani e, çok insan olmasın diye saat e, on birde evden çıktık, yani tam öğlen sıcağında gittik. Şu anda da eve dönüyoruz. Eve gittiğimizde aldıklarımı göstereceğim size. Arkadaşlar biz şu an eve geldik ve sizlere aldıklarımızı göstereceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle ben Mango'dan şöyle bir tane fotoğraf kameralı bir pullu tişört aldım. Böyle pulları değişiyor. Şu şekilde altın oluyor. Ee, indirimdeydi. yetmiş liradan elli liraya düşmüş böyle bir tişört. Sonra e, Sude de göstersin.
Ben göstereyim. Ben de şöyle çiçekli mavi bir tane elbise aldım. İşte bu kaç?
Elsa Waikiki'den.
Aynen Elsa Waikiki'den. Bu da altmış lira.
Ee, ilk başta şöyle beş liraya şöyle beş tane toka aldım. Böyle farklı renklerde günlük takarım diye. Sonra şöyle bir tane maske aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bir tane arkadaşım önermişti bunu çok güzel diye. O yüzden bunu aldım. Ne kadar da hatırlamıyorum. Ee, sonra şu takma tırnaklardan aldım. Bu otuz beş liraydı. İçinde otuz tane var. Ee, aslında Sude ile ikimiz birlikte alacaktık. Ama sonra onun annesi izin vermedi. Ben dedim ki o zaman birimizi alalım. Ee, yirmi tanesi benim olur, on tanesi Sude'nin olur dedik. Öyle anlaşma yaptık. Öyle kabul ettiler.
Ee, bu takma tırnaklarla alakalı başka bir video gelecek. Takma tırnaklarla bir gün geçirme diye. O şekilde. Şu son olarak da Watsons'tan şöyle benimkisi lavanta kokulu, ve nane kokulu böyle üç paket ıslak mendil.
Yani nane kokulu. Islak mı?
Kaçlı bilmiyorum. On, onluymuş. Yani toplam otuz tane ikimizin de ıslak mendili var.
Evet.
Ve ayakkabılara geçelim. Öncelikle ikimizin de Deichmann'dan aldık bu arada. Graceland'den sandaletlerimiz.
E, benimki sandalye terlik gibi bir şey. <laughs>
Benimkisi normal sandalet. Şöyle böyle bir sandalet. Şöyle tabanı böyle. Böyle lacivert. Şuraları lacivert simli. Buraları da rengarenk. Çok beğendim.
Benimki de şöyle işte lastikli terlik hem de.
Zaten sandalete de ihtiyacım vardı. Ve son olarak da şöyle yine Deichmann'dan, Fila'dan bir tane spor ayakkabı aldım. Gerçekten bence çok havalı arkadaşlar. Şöyle, şurada Fila yazıyor, çok gözükmüyor. Şöyle birazcık daha iyi gözüküyor. Böyle neon sarı, böyle ucu da neon sarı ama şurası böyle neon pembe, böyle geçişli bir tane. Ee, bu da bu ayakkabı da e, yüz elli dokuz liradan altmış liraya almışız biz bu ayakkabıyı. Yani bayağı indirimliydi. Ve aldıklarımız bu kadar. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu arada şuramda böyle leke gibi duruyor ama şuraya dövme yaptım. Şöyle yıldızlı, onu söylemek istedim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.